Hmm, videoya nasıl girdik bu sefer ya? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abbas Yanmasın. Herkese selam arkadaşlar. Shinka ikinin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şöyle yirmi dört K T para var, hasarımızı size göstereyim. Hmm, on bir T vuruyoruz. Şu an dokuz T vuruyor. Neden? Şey takılı değil. on bir T sekiz yüz seksen altı gibi bir hasarımız var arkadaşlar. Şöyle direkt ben rankımızı göstereyim. bir nokta bir milyon var. Rankı on yediye getirdim. Ben video çektim. Videoya baktım, ses yok videoda. Dedim sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bakalım böyle hasarımız kaç oldu? on üç T oldu. Sadece iki puan rank atlattık. Envanteri de bok götürüyor. Beyler şu an elimizde bir nokta dört milyon sandık var. Ekstra bunlar da var. Şimdi şuradan s-, paraları satalım. Her bir bar bize beş yüz T gibi bir nakit para getiriyor. Toplamda beş nokta beş K T para. Temiz. Bakalım ilk envanterde bir bok yok. Şimdi yirmi dokuz K T para çıktık. Peki ne yapacağız? İlk önce ben size şöyle göstereyim. Kütüphaneye gelelim bakalım. Alabildiğimiz kadar ruh taşı. Alabildiğimiz kadar zen. Alabildiğimiz kadar ruh kovma. Alabildiğimiz kadar münzevi. Toplamda yedi basımlık var elimizde. Şimdi basalım bakalım. yedi basımda umarım üç tanesi geçsin bana yeter. Yandı. Yandı. Geçti. Geçti. Güzel. Oğlum bir tane daha lan. Hadi iki basımı kaldı. Çok iyisin. Tamam. Bu geçmese de sıkıntı yok. Geçmedi. Keşke geçseydi. Beyler O B S'te bir değişiklik yaptım. Umarım bu video hani bir sıkıntısız geçer. Umarım kasma bir şey sorun olmaz umarım. Veya ekran siyah bir yer olmaz umarım. Şimdi şunları bir çıkartalım. Şöyle size göstereyim. Artı beş tanrısal. Bunlar kahram-, kahraman mıydı? Destansı mıydı? Her ne boksa. Artı altı yakut kusursuz. doksan altı ortalama dokuz yüz altmış canavar iki bin iki yüz kırk S T R.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Şöyle tertemiz. Bu neymiş? Burada da tertemiz var galiba. Artı dört. Daha sonra Grena. Bu da mükemmel gelmiş bu. on x'imiz. <clears throat> on x'imiz tertemiz. Şöyle iki tane mükemmel, üç tane tertemiz, bir tane kusursuz. En önemlisi de yakutlu zaten. Şöyle takalım bakın. Bu hasarımızı minimum beş T art-, arttıracağını düşünüyorum yani. En-, minimum beş T hasarımızı arttıracağını düşünüyorum. on üç T'den on sekiz T oldu. Tam beş T. Oğlum ben müneccim yarram yedim ya.
<laughs> Sik kafalı uşak. Gerizekalı.
Şöyle elimizde bir tane yüz yüz elli var. Umarım yüz otuz üstü gelir.
Puh senin ben ananı sikeyim, orospu çocuğuna bak be.
Şimdi bir de bunu biz efsunlayalım. Şöyle şunu yakaladık. Bir artısını da basalım bunun. yüzde yirmiliklerle girişelim şuna. Şöyle artı dokuz hazır.
Ananı sikeyim, bu değil ki ya. Bu ne alaka şimdi ya?
Senin kafanı sikeyim.
Keşke yüz kırk yüz elli ortalama olsaydı gene iyiydi. Sıkıntı yok, böyle de kalsa önemli değil yani. Şimdi biz ne yapacağız? İlk önce şöyle kostümlere gelelim. Elimizi çıkartalım. Kaskımızı çıkartalım. Küpemizi çıkartalım. Normalde vi-, videoyu şu an çekmeyecektim. Gece üç dört gibi çekecektim. Oğlum yüzde altmış sekiz şans lan, yüzde yetmiş şans neredeyse, yakma. Tamam, elimiz artı dokuz oldu, iki bin yüz metin canavar veriyor. No, <clears throat> dur lan, lafım yarıda kaldı. Normalde videoyu gece yarısı falan çekecektim. Şu an saat on buçuk. Şöyle göstereyim size saat, saat on buçuk. Gece yarısı çekecektim. üç dört milyon sandık açacaktım, öyle düşünüyordum. Dedim video yetiştireyim. Zaten ilk videoyu çektim, hatalı oldu. Ses yoktu. Çok, çok sinirliyim. Her an kendimi sikebilirim.
Ulan bakın kendimi sikerim ha!
Şöyle kasktan devam edelim. Bizde yüz altmış bir K malzeme var. Abi çok malzeme istiyor ya. Bu ne ya? Basalım bakalım. Yandı. yüzde elli yedi şans kanka. Kanka gözünü seveyim yapma. Kendine gel amına koyayım. Bak yüzde altmış sekizi bir kere yakıyor. İkinciyi de yaktın. Şşş. Alo. Tek attık. Hadi ikinci de geç. üç dört beş. Malzeme bitti.
Ananı sikeyim hayat. Ne var ki bu hayat?
Şu an hasarımız kaç oldu? on sekizdi. yirmi üç civarı olmuş mudur? yirmi bir olmuş. E yani yeter. yirmi bir nokta yedi olmuş hasarımız. Şimdilik bunu dönüştürürken malzemesi yüz, yüz K malzememiz var. Ya dönüştür amına koyarım. Ya bak işte. Ya gitti neye dönüştürdü?
<laughs> Sik kafalı uşak.
Bir daha dönüştür. on K malzeme gitti. Puh. Şimdi şunun artısını bir basalım. doksan sekiz şans yanmaz. Bu da yanmaz. Geri kalanı yüzde kırklıkla atalım. Artı dokuz yapar mıyız bilmiyorum. Pek de sanmıyorum. Ya full geçse bile şu an artı yediye basıyor. Yandı. Geçti. Artı sekiz olursa malzeme yetiyor mu ki? Yetiyor galiba. Bir denemelik malzeme hakkımız var. Basalım. Tamam, malzemeler bitti. Artı sekiz iken dönüştüreceğim. Yani artı dokuz için malzeme toplamayacağım arkadaşlar. Beyler şimdi bize şuradan bir iki yüz üretelim. Şuradan bir tane üç yüz üretelim. Bir tane dört yüz üretsek mi? dört yüz üretelim. beş yüz üret anasını satayım, ne olacak? Geri kalan kuşakların hepsiyle alacağız.
Umarım çok vardır. bir nokta üç milyon var. Beyler şimdi dört yüz K'da alsak, tamam mı? dört yüz K'dan seksen adet alıyor. Neyse bizim elimizde üç yüz tane var. Basalım bakalım kaç tanesi geçecek. Beyler üç yüz taneyle yüz kırk beş adet arttı. Hani şimdi oradan beş yüz almasam maksimum olsa kırk tane artardı. kırk yemiş artardı. Yani zaten gece bir daha çekeceğiz. İlk kuşak hali doksan sekiz ortalamaydı. Şimdi iki yüz seksen yedi ortalama alıyoruz. Basalım bunu da. Şimdi bizim elimizde çok malzeme var. Biz buradan bir tane çakra üreteceğiz. Hangisini üretelim? Galiba burada bir berserkerli vardı. Ortalama iki veriyor. Abi üret şunu ya. Bir tane artısını basabiliyoruz bunun. Bir bunu, bir de bunu üretelim. Berserker'i birazcık basalım. Şöyle art dokuz, hepsini bir art dokuz atalım bakalım ya. Beyler patron artı on sekiz. S T R altı yüz veriyor, artı yirmi dört. Artı yirmi üç. Berserker. Artı yirmi dört canavar şebnemi. Artı yirmi birde kalmış bu. Kango küpü çıkmamış. Bu da artı yirmi dört, yetmiş iki ortalama aldık buradan. Gayet güzel. Baylar, şimdi bizim elimizde ne kadar kor var? bir milyon kor var. Biz bunların hepsinden birer tane alalım. Şimdi beyler artı yedi, artı yedi, artı yedi bu bozuldu. Bu artı altıda kaldı. Takalım bakalım hepsini. Beyler bizim berserker taşımız ya artı beş olması lazım. Aynı artı beşmiş. Şöyle artı altı yapalım. Böyle artı yedi. Bir de artı sekiz. Artı dokuz olur musun? Olursun. Tamam. Geri kalanını bir ortalamaya basalım. Ortalamamız artı iki, yedi, üç, şöyle üç oldu. dört. beş olur musun? Olmuyorsun. Peki bir taş şöyle zeka taşı yapabilir miyiz? Yapamayız. Malzeme bitmiş. Şimdi beyler bir tane rüya ruhu yapalım. Ürettik. Bunun bir artısını basalım. Basmayalım. Şöyle bize verdiği oran beş yüz metin canavar, beş de ortalama. Şimdi Efsun Market'e bir girelim. Bunlar yüz elli k mitril istiyor. Peki aa bakın elli k istiyormuş. bir iki bir iki üç yapalım şöyle petimiz. Aslında petimiz ikinci seviye. Biz üçüncü seviye pet alabiliriz. Bize buradan ortalama geliyor. Umarım gelir. Efsun atmayız. Şimdi birazcık da Efsun alalım. yirmi ortalama zarar geldi mesela. Güzel takılabilir. Bunu satarız ya da köşe, köşede dursun. Şimdi bineğimiz üç. Bineğimizi de yapabiliriz. Hadi bakalım ortalama kaybetmeye gerek var mı? Ya şimdilik kalsın. Mitril falan kasınca tekrardan bu ikisini deneriz. Takalım bunu da. Bunu da tak. Beyler ekstradan Kemerde yirmi ortalama var. Pet'te yirmi ortalama var. Binekte ise on beş ortalama var. Beyler size şunu söyleyebilirim. Başlangıç mutluluk yüzüğü size yirmi dört güç veriyor. Hani bunu eğer görmediyseniz bunu takın. Zaten bunu oyun veriyor. Bunu da markette alıyorsunuz. Bu da şeyde veriyor. Durun. Daha yüksek atabil-, açabiliriz. Ben şunu abanoz duruyordu çünkü ben artı iki olduğu için küpe sekiz, e, sekiz güç mü? altı güç mü ne veriyordu? Tekrardan bir yakalım. on bin dokuz yüz yirmi dokuz S T R ile yakıyoruz. Bir daha yakalım bunu. Öfkemizi bir daha yakalım. Eğer buraya tek atıyorsanız beyler, irade yüzüğü başlangıç size yirmi saldırı hızı, yirmi hareket hızı veriyor. Bunu da takabilirsiniz. Şöyle bir hasarımıza bakalım. En son vurduğumuz hasar yirmi bir T'ydi. Eksik bir şey var mı diye kontrol ediyorum. Vuruyorum. Minimum kırk T hasar bekliyorum. Bak, minimum kırk T. Hani altmış yetmiş vursam da şaşırmam. Ama kırk T hasar bekliyorum. Vurdum. yüz yirmi dört T hasar olmuş beyler. Hani bak altmış yetmiş T hani bek yani beklediğim hasarı küçük tuttum. Ben bu kadar hasar beklemiyordum. Hani cidden yüz yirmi beş T bir hasar beklemiyordum. Daha aşağısı. altmış yetmiş dedim ya size. Normalde beklediğim hasar oydu zaten. kırk T ise şey düşürmekti. Ben bu kadar hasar arttıracağımızı bilmiyordum. yüz T hasar arttırdık. Beyler beyler beyler. Şöyle bir nokta iki milyon sandık kastık. Saat gece iki oldu. Böyle yarım saat, bir saat, bir saat değil de yani yarım saat bir bakım attılar. Yani zaten videoyu bitirince. Hemen çift çar burada doyumda farm atıyorum. İkisi de buraya tek atıyor. Zaten bu çar hasarı oldu, yüz kırk T oldu. İlk önce şöyle bir şebnemlerimizi çıkartalım. Şu patron en önünde dursun. Şebnemleri çıkart. Büyülü metali de bu sayfaya alalım. Berserker'le başlayalım. Şurayı kapatalım. bir nokta iki milyon. Fazla basamayacağız zaten. üç dört basımı, iki basım at. <clears throat> İki kez basabildik. Büyük ihtimalle bunlar da iki kez basılacak. Şimdi bakalım bunlar bizim hasarımızı ne kadar arttırdı. yüz kırktan hasarı yüz kırk dörde kadar çıkarttı. iki artı basabildik. Beyler şöyle siz benim yaptığım hatayı yapmayın. Ritüelle bas şebnemler, ben onu unuttum. Toplamda iki yüz on dokuz tane kuşak arttırma aldık. Buradan bakalım ne kadar emiş artacak. Beyler tam tamına yüz emiş arttı iki yüz yirmi adetten. Takalım bakalım bunu. Hasarımızı kaça attı? Bu yüz kırk dörtten. Beyler kuşak hasarımızı yüz altmış sekize kadar çıkarttı. Beyler gelin şöyle kemerimizi bir dönüştürelim. Tamam basalım bakalım, yetmiş K malzeme var.
Artı dokuz atamayız büyük ihtimalle de malzeme de bitti zaten. Artı altıya kadar basabildik. Kemeri de. Beyler şöyle gelin bileziğimizi bir çevirelim. Bileziği çevirdik. Bileziği basalım. Yüzük istiyor. Basalım bakalım artısını. Artı beş, artı altı ve malzeme bitti arkadaşlar. Bu da artı altıda kaldı. Biz zaten başlıkla kostüm yaptık. Şuradan bir silahı yapalım. Bineği yapalım. Kanadı da yapalım. Tamam, bitti. Beyler şöyle biyolog dokuzda yapalım. Bakalım bizden iki milyon istiyormuş. Bize iki nokta üç milyon var. Bunu da verelim. Buradansa bize iki bin iki yüz elli metin canavar. on ikide güç geldi. Son bir tane biyoloğumuz kaldı. Tamam, bunu da kasarız. Şöyle simya boosterlarımıza bakalım bir. Artı altı olanı bir artı yediye basalım. Şöyle sekiz yapalım. dokuz da yapalım. Tam bu artı yedi de kaldı. Bakalım buna basabilecek miyiz? Bir tane basabiliyoruz zaten. Bu artı bir, artı yedi, diğerleri artı dokuz. Şimdi beyler bizim berserker taşı artı dokuzdu. Artı on yapalım. on bir yapmaya malzememiz yetmiyor. Direkt ortalamaya bakalım. Beyler element taşımızı artı basabiliriz. Şöyle iki yüz ellişer oran artıyor. Artı üç yapamıyoruz. Malzeme bitiyor. <laughs> Beyler sadece element taşını artı bire bastık. Ay artı ikiye bastık pardon. Bir de berserker taşını artı on yaptık. Buradan beş berserker daha alıyoruz. Takalım bakalım. on bir K dört yüz yetmiş altı ile skillimizi yakıyoruz. Hasarımız en son yüz altmış sekiz T'ydi. yüz doksan yedi T'ye kadar hasarımız çıktı. Peki kuşak bizim hasarımızı ne kadar arttırıyor? Ben bunu merak ettim. yüz on üç T. Beyler sadece kuşak hasarımızı seksen dört T arttırıyor. Gayet güzel. Ben bunu iki yüz T'nin üstüne atacağım. Şöyle atacağım. Nasıl atacağım? Buff alacağım.
Ciddi misin oğlum?
Beyler buff aldıktan sonra hasarım iki yüz elli altı T'ye kadar çıkmış. Videonun son kısmı çıkmamış. Hani buff aldık bir hasar denemesi yaptık. Adam bize altı bin altı yüz üç S T R veriyor. Hasar iki yüz elli altıya kadar fırladı. Ve bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Beyler beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.